Jinekolog Doktor Kağan Kocatepe, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Klinik psikolog Yasemin Meriç Kazdal, siz de hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Merhaba.
Şimdi Türkiye sezaryende dünya birincisi. Anne babalar neden doğumu kontrol etme arzusu duyuyor?
Yani şimdi ben tabii yıllardan beri bu konu gündemde olduğu için herhalde 20 yıldan beri gündemde ve 20 yıldan beri azalması yerine arttı. Ama bu işi başlatan biz değiliz, onu söyleyeyim. 1988 yılında Türkiye'de sezaryen oranı %7'lerdeyken Amerika'da %20 idi. Amerika'da şu anda %30'lara çıktı. Ama bizde eksponansiyel bir şekilde, patlama bir şekilde, patlama şeklinde %60'lara kadar çıktı. Bunun en önemli birkaç tane nedeni arasında bir kere ebelik sistemini biz kullanmıyoruz. Yani ebe okulları var, ebe yetiştiriyoruz ama ebe sadece serum takar hale geldi. Ebenin halbuki amacı nedir? Doğum yaptırmak. Çünkü kadın doğum uzmanının esas fonksiyonu yolunda gitmeyen bir doğuma müdahale etmekken şimdi birebir insanlar tabii ki doktorlarının yanında olmasını istiyorlar.
Evet.
Özellikle özel hastanelerde. Ne oluyor o zaman? Tabii ki doktorun yükü artıyor. Doktorun yükü artmasıyla birlikte bir etken daha var. O da doktorların dava edilme korkusu. Çünkü normal doğum, eğer bir sorun olursa normal doğumda, sorun olma olasılığı bile olsa, ben bir kadın doğumcu refleksi olarak söylüyorum bunu. Her şeyden ben sorumlu olduğum için ebe bile takip etse, eğer herhangi bir sorun çıkarsa normal doğumda ben sorumluyum. O yüzden en ufak bir risk bile alabilecek durumda değilim. Çünkü dünyada böyle aslında bu. Malpraktis, yani meslekte acemilikle, komplikasyon, yani herhangi bir insanın başına gelebilecek olan ve kontrol edilemeyecek olan şeylerin ayrımını net olarak yapamıyoruz henüz daha. Kadın doğum için, yani daha doğrusu obstetrik ve doğum için daha da geçerli bu. O yüzden doktorlar tabii ki bir anlamda bir reflekstir bu kadın doğumcu refleksi. Hem anne adayını takip ediyorsunuz hem de bebeği takip ediyorsunuz. En ufak bir risk bile almak durumunda kaldığınız zaman bu daha çok sezaryana dönüşüyor. Çünkü hesap sorulmasından korkuyorsunuz. Niye sezaryana almadın? Ama bu, dediğim gibi iki faktör var. Bunlar el ele gidiyor. Ebelik sisteminin devre dışı kalmış olması, sezaryenle doğumun en az olduğu ülkelerde evde doğumlar çok özür diliyorum. Evde doğumu, ebeyle doğumlar, evde doğum da oluyor bu arada, onu söyleyeyim. Ebeyle doğumlar çok yüksek oranda. Gebelik takibini bile ebe yapıyor.
Siz iki faktörün öne çıktığını düşünüyorsunuz. Ebelik sistemi ama ve hekimin risk almak istememesi.
Çok faktör var ama tabii. Evet.
Bu ikisi, evet, sorumlu tutulma korkusu.
Yani sorumlu tutulma korkusu. Evet, evet.
Peki, Psikolojik açıdan baktığımızda anne adayını düşünelim. Normal doğumdan korkmak ya da daha çok korkutulduğunu düşünüyor musunuz anne adaylarının bu konuda?
Evet, korkutulduğunu düşünüyorum. Ama sadece korkutulmak da değil, bence burada çok etkili olan şeylerden biri de şu: bir algı oluştu son yıllarda. O da şöyle, hani trend olan bir şeyler oluyor ve kadınlar çoğunlukla buna dahil olmaya çalışıyorlar ya. Hem korku var, evet, kontrol etmek istiyoruz. Yani tabii bir anne adayının, bir gebenin bebeğine kavuşması için yaşadığı heyecan ve beraberinde gelen kaygılar, bütün bunlar çok kıymetli. Ama günün sonunda aslında bu çok doğal bir akış ve bir şekilde anne adayları bu doğal akışta fazla bir kaygıyla, korkuyla karşı karşıya kalıyor. Bir taraftan da trend olan şeylere uyma meyli oluyor. Bir taraftan da ya olursalar. Bakın bu ya olursalar bir insanın hayatını gerçekten her açıdan, kadın erkek hiç fark etmez, hatta çocuklar da dahil olmak üzere o kadar avucunun içine alabiliyor ki o olumsuz ihtimaller, olumsuz düşünceler. Bu düşünceler de beraberinde tabii önlem alma ihtiyacını getiriyor. Önlem alma da bir noktadan sonra kontrolden çıkabiliyor. Yani bana kalırsa Türkiye'de biraz sezaryana meyletmekte aslında bir gösterge haline de geldi. Yani ben her şeyi kontrol edebiliyorum, ben belli bir ekonomik gelire sahibim, ben çocuğum için daha doğmadan her türlü konforu ve kendim için sağlıyorum gibi bazı göstergelere de sahip oluyor.
Hı hı.
Bu da biraz doğal akıştan bizi çıkarabiliyor. Ama tabii burada bir parantez açmak istiyorum. Yani bazen de çok kişiye özel sebepler olabiliyor. Gerçekten çok yüksek kaygı, öncesinde yaşanmış travmatik deneyimler ya da kendisi yaşamamış olsa bile birilerinden duyulmuş olan travmatik deneyimler.
Hı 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 hı.
Bazen bizim açıklamakta zorlanabileceğimiz bilinç dışı süreçler de bir anne adayının gerçekten doğum için hazırlıksız olmasına sebep olabiliyor ve o zaman o sezaryenle doğum çok daha konforlu hale gelebiliyor.
Hı hı.
Yani bireysel farklılıklar da evet olabiliyor.
Bu da bir tercih sebebi olabilir. Kişisel. Tabii, tabii anne adayının psikolojisi o anlamda önemli.
Bunları da göz ardı etmemek.
Bu ya olursalar hiç hakimiyeti altına almadı mı Nefise seni?
Evet, evet.
Şöyle bir şey, şuna da eklemek istiyorum. Bir de burcunu belirlemek için de bence. <laughs> Ya hiç abartmıyorum bu konuda.
Trend dediniz ya, değil mi? Böyle bir trend de var mı?
Yükselen burcunu da belirlemek için bu arada.
Yükselen burcunu ve böyle haritasını çizip şu günde doğuracağım diyen insanlar tanıyor.
Evet.
Onu belirlemek için şu burç olsun, bu burç olmasın, o yüzden bu tarihte sezaryen yapalım.
Size burç, bir de yükselen burçla gelen oluyor mu? Bunu duydunuz mu?
Olmaz olur mu? Tabii ki duydum mu değil, yaşadım yani. Şimdi şöyle herhangi
Yükselen burcu da hiç duymamıştım.
bir nedenle sezeryan gerekiyor diyelim.
İşte var. Hı.
Ama saati mesela sabah saat 8'de rica ediyor. Diyor ki 9'da yaparsak yükselen değişiyor diyor. Ne yapayım şimdi? Yani bu Kırılacak bir şey değil. Yani bir saat sadece. Ama bana dese ki mesela Burcu işte mesela diyelim ki 18'inde doğumu aldık ama 21'inde burç değişiyor. Ben onu kabul etmem. Ama yani böyle yükselen için ne yapayım yani kırmak istemiyorum ama tabii ki böyle gün farklılıklarını falan kabul edemem ama öyle çok şey var. Başvuru var. Yükselen öyle olsun diye.
Ama burada bunu tercih eden kişilerin zaten kendi bireysel hikayelerine baktığımızda ya böyle bir obsesyona meyilli oluyorlar ya oldukça yüksek kaygıları oluyor. Bunları duyabiliyoruz. O yüzden burada bana kalırsa işte yükselen burcuna göre ya da ay tutulması olacak o gün ben doğum yapmayayım gibi Merkür retrosu geliyor gibi şeylerle doğumunu belirleyen kişiler aslında az önce söylediğim gibi hayatın doğal akışının çok dışına çıkacak kadar bazı kaygılarla uğraşıyor demektir.
İşte Merkür gerilemesi falan.
Orada başka psikolojik bir altyapı var gibi seziyorum ben.
Ve böyle birilerini tanıyorsun Nefise.
Tabii ki tanıyorum, evet var. Duyuyorum da, tanıyorum da. Ama beni sordun mesela, hiç böyle düşünmedim. Normal sürecinde doğması gereken bir, hatta bir çizelge vardı böyle internette. 280 gün hamilelik, hep 9 ay 10 gün deriz ya, tam 40 hafta ve 280 gün. Ben o sürede yattığım için ben her evresini hamileliğin oturup araştırıp, çok vaktim vardı çünkü, detaylı öğrenmiştim. Tam 280. gün doğdum Aya. Yani normal şartlarda olması gerektiği gibi gitti benim hamileliğim. Ben bu açıdan şanslıydım. Ne geç kaldı, ne erken geldi. Her şey olması gerektiği
Süper.
Olması gerektiği gibi olmuş.
gibi gelişti.
Hı hı. Sezaryen doğumun anne için ve bebek için nasıl etkileri var? Ya da şöyle söyleyeyim, doğum şeklinin anneye ve bebeğe nasıl etkileri var?
Şimdi doğum şeklinin bir kere öncelikle gerekli olmayan sezaryendan mı bahsediyoruz?
Hı hı.
Onun iyice çerçevesini çizmek lazım.
Hangi ya da şöyle söyleyeyim, hangi şartlarda mecburidir, gereklidir sezaryen?
Yani mecburi olan birkaç tane durum var sadece, onu söyleyeyim. Mecbur olan durumlardan bir tanesi bebeğin yan durması. Eğer onu böyle içeriye elinizi sokup çeviremiyorsanız, riskliyse o yan bebek doğmaz. İkincisi de plasentanın doğum kanalını tıkaması. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle tartışılmaz nedenler. Ama onların geriye kalan diğer nedenlerin hepsi tabii ki modifiye edilebilir. Ne bileyim yani şimdi mesela eski sezaryenle normal doğurtulabilir. Makat geliş, ters doğum yaptırılabilir. Biz bunun eğitimini aldık. Ondan sonra ikiz gebelikler normal doğurtulabilir ama tercih edilmiyor. Özellikle ülkemizde tercih edilmiyor. Vakum kullanmak yerine anne adayı, çünkü vakumla ilgili çok ciddi endişeleri olduğu için internete yazanlar işte bebeğin kafasını çekiyorlar bilmem ne falan filan diye. Halbuki o anda vakumla 3 dakikada doğacak olan bebeği İstemediği için ne bileyim yani ben gerçi vakum kullanıyorum. O zaman ne oluyor?
Orada negatif anlatıların etkisi var işte demek ki.
Çok var. Yani eğitim biraz düşük olduğu için. Yani gelişmiş ülkelerde zaten sezaryenin giderek azalma eğiliminde olmasının en büyük nedeni anne adaylarının, baba adaylarının eğitimi. Yani doğumun sancılı olmayacağı, birçok yöntemin olduğu, ne bileyim estetik kaygılar için çok fazla endişe etmeye gerek olmadığı, işte idrar kaçırmaydı, şuydu, buydu, cinselliğin kaybıydı gibi şeylerin olmayacağı konusunda insanlar yeterince eğitilmediği için ağzından ne çıkıyor? Siz bilirsiniz ama benim tercihim sezaryen diyor.
Evet, o noktadan sonra da.
Özellikle özel hastanelerde. Bir de sağlık,
Bu o zaman özel hastanelerde işin duygusal boyutu sebebiyle mi yönlendiriliyor?
duygusal boyut derken?
Yani maddi boyutu <laughs> sebebiyle mi yönlendiriliyor?
Yok canım, maddi boyut. Yani ben size net olarak söyleyeyim, bir kadın doğumcu gözüyle. Sezaryen bir ameliyat. Bizim için planlı olduğu için okey.
Evet.
Bir kere Türk Tabipler Birliği onu düzeltti Sağlık Bakanlığı'nın etkisiyle. Normal doğumda doktorun aldığı ücret daha yüksek, onu söyleyeyim. Tamam. Yani onu düzeltti, o düzeltilmesi gereken bir şeydi. Duygusal diyorsunuz ya, burada duygusaldan daha çok, evet duygusal ama şu açıdan duygusal, sorumluluk aldığımız için. Yani anneye pürüzsüz bir şekilde o bebeği 9 ay boyunca karnında büyüttüğü bebeği en ufak bir risk almadan kendisine teslim edeceğiz. Burada yani yok işte tatile çıkacakmış doktor, yok şöyleymiş böyleymiş falan. Bunlar çok geride kalmış şeyler. Böyle bir kadın doğumcunun böyle bir düşüncesi çoğu zaman yok.
Yok. Peki anneye nasıl etkileri var sezaryenin?
Yani eğer en önemli travmatik etkiler şurada oluyor. Normal doğum diye başladı, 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 başladı. Tam böyle doğacakken bebek tak sıkıştı kanalda veya şu oldu, bu oldu falan sezaryen. En büyük olumsuz etkileri orada oluyor. Onu söyleyeyim. Ama onun dışında zaten kendisi hazırsa, ruhsal etkilerden bahsediyoruz bu arada. Fiziksel etkilerden de bahsedebiliriz eğer.
Evet, fiziksel etkileri de merak ediyoruz.
Tamam, ruhsal etkilerden eğer anne adayı kendisi istemişse ve hazırsa bunda bir şey yok. Yani yarım saatlik bir operasyon sonuçta. Fiziksel etkilerine gelecek olursak sonuçta sezaryen bir operasyon. Toparlanması biraz daha uzun sürüyor. Gerçi günümüzde sezaryenin hem süresi kısaldı, hem kullanılan materyaller gelişti, hem anestezi artık eskisi gibi şey değil, genel anestezi vermiyoruz, spinal anestezi veya epidural anestezi veriyoruz. Ama yine de yapılan çalışmalar tabii ki doğal olarak, yani bu sonuçta vajinal doğum, normal doğum demeyelim de yani sezaryen anormal bir doğum şekli değil bu arada. Vajinal doğum bebek için daha faydalı.
O anneyle babanın, anneyle bebeğin ilk buluşması gibi durumlar vesaire sezaryende.
Yani o normal doğumda da olmayabiliyor, ben size söyleyeyim. Yani şimdi doğum çok tıbbi hale geldiği için çocuk doktoru bir kere bebeği doğar doğmaz hemen annesinin yerine vermek, annesinin kucağına vermek yerine ilk önce müdahalesini yapıyor. Acaba herhangi bir oksijensizlik var mı, şu var mı, bu var mı diye.
Gelmesi 5-10 dakika gecikiyor normal doğum bile olsa. Sezaryende de zaten 5-10 dakikada şey oluyor. Yani o bonding denen ilk karşılaşma falan filan olması gerekir. Ama günümüz koşullarında artık doğum tıbbi hale geldiği için doğum artık tıbbi bir şey. Bunu kabul etmek durumundayız. Hastanede olan her şey tıbbidir. Yani doğum da olsa tıbbidir. Bir zamanlar işte yok işte tablolar asalım, halılar koyalım yerlere, şunu yapalım, bunu yapalım, daha sıcak hale getirelim dendi. O da işe yaramadı. İnsanlar değişti artık. Yani herhangi bir şekilde doktorlar da değişti, insanlar da değişti. Bu sosyal medya bizi alt üst etti. Yani sosyal medya yüzünden insanlar artık bir yandan işte normal doğum görüntülerini görüyorlar, korkuyorlar. Bir yandan sezaryen görüntülerini görüyorlar, korkuyorlar. Yani kadının ağzından çıkan şu: ben normal doğumdan da korkuyorum, sezaryenden de korkuyorum.
Ve bunda sosyal medyanın çok etkisi olduğunu düşünüyorsunuz.
Çok etkisi var tabii canım. Yani hayatta yapmadığım 10 şey, hamilelikte yemediğim 10 şey. Bir baksanız böyle ele avuca sığmayacak değişik değişik, hiç gereksiz gereksiz bilgiler. Ama ne oluyor? Bir kere o videoyu izlediğiniz zaman tak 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 hemen algoritma gereği karşınıza çıkıyor onlar ve zehirleniyorsunuz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik. Bir de reklam arası vereceğiz.
Biz teşekkür ederiz.